Merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon ormanlarına gidiyoruz. Uranyum arayacağız. Şimdi kısaca arkadaşlarıma anlatayım. Yanımdaki ekip. Bu bilim adamı. Kendini
İsmim Ahmet.
Şimdi grubun koruyucusu. Anladım.
İsmim Enes.
Şimdi bizim hemşiremiz. İsmim Zehra. Şimdi e, bilim adamı tekrar.
İsmim Lebron. İsmim Lebron.
Ve sonuncu olarak doktorumuz
Ben Meryem.
Mercan. Şimdi aramaya gidebiliriz. Arkadaşlar çilek şeyleri de.
Helikopter.
Helikopter gitti. Yardım edin.
Yürü. Dikkat edin bunu. E, bir saniye bekleyin. Bu bitkiyi e, ormanda daha fazla görürseniz buna ne dokunun veya çok yaklaşmayın çünkü bu e, çok zararlı bir bitki. Bundan uzak durmanızı istiyorum. Yani zehirlenme ihtimali var.
O bahsettiğiniz şey burada olmalı.
Galiba kurtlar, galiba kurtlar geliyor, birazcık koşalım.
Koşun, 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 çabuk koşun.
Gelin gelin.
Burada bir aslan var.
Devam ediyoruz.
Aslan.
Devam ediyoruz. Ah!
Oh!
Ne oldu? Gel. Ah, uranyumları galiba birileri arıyor.
Kalk.
Onların yaptığı bir tuzak olmalı.
Kaldırın.
Buralar çok tehlikeli.
Evet, gece de oldu. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Şurada bir bitki var. Hangi bitki bu? Durun. Durun. Şurada. Senin söylediğin zehirli bitki burada da var.
Orada bir başak var.
Ellemeyin sakın. Belki bunu
Önce bunların
aradığımız maden burası olmalı.
Bu batak. Evet, önce bunların zehirleri
Başak tehlikeli olmalı.
Bundan biz de geçiyoruz.
Buralar çok tehlikeli.
Olmalı.
Olabilir.
Hadi git rehber.
Burada bitlenmezsek iyi.
Dikkat edin, çok buradaki bitkileri çürümeyin, zehirli olabilir.
Ama burada bitlenmezsek iyidir.
Ve böcekler belki.
Yanlarımızda kötü birileri de olabilir.
O Bitlendi.
O yüzden dikkatli olun. Boynunuza dikkat edin.
Tamam, geçtik.
Bu mağara da amma kısaymış he.
Sağ ol.
Maden yolları çok tehlikeli olabilir.
Ve burada besinler var.
Domates.
Burada burada besinler var.
Arkamdan bir şey geliyor ama.
Gece.
Evet. Şu an
Ee, uranyum aramaya gidiyoruz ve bunun patlama oranı yüksek. Çok tehlikeli ve peşimizde düşmanlarımız var.
Ateşe yaklaş.
Ma- burada maden avcıları yaşadığı için herkes dikkatli olsun.
Ha? Bu ses de ne? Rüz rüzgar ya. Ne oluyor ya burada?
Değişik sesler geliyor. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı? Bu sesler de ne?
Rüzgar sesi bu rüzgar.
Hayır.
Bu kadar az rüzgarda, bu kadar çok rüzgar.
Rüzgar Bu da ne böyle? Rüzgar olsa bu kadar çok olmazdı.
İlginç bir silah mı yoksa?
Silah. Bunu bek koruma bekçimize vermeli.
Bir dakika, bir dakika.
Güzel.
Burada kamp yerine geldik. Burada sığınacak şeyler var.
Düşmanlarımız çok yakında. Ben akşam sizin sizi koruyacağım. Birileri geliyor mu diye. Nöbet tutmalıyız.
Ben de zehirli bitkiler için gecelerimi sizin için e, koruma önlemlerimi alırım, merak etmeyin.
Evet.
Hadi kampa geçelim.
Şimdi kampa geçelim.
Biraz eski olsa da
Evet. Korumamız hep tamam oldu. Şimdi siz hepiniz uyuyun. Ben burayı koruyorum.
sandalyeler de var.
Zehirlenirsek Meryem yardımcı değil mi?
Evet. Mayday.
Ben bilim adamı. Acıktık. Önce bir şeyler yememiz lazım.
Evet.
Evet.
Yanımızda getirmiştik galiba ekmek falan.
Şurada cevizler var. Yenir mi acaba? Dur ben bir deneyeyim.
Dur.
Alanı da.
Ormandakiler gerçekten bizim bildiğimiz yaşam
Dur.
Zehirli olabilir.
şartlarına uygun değil.
Evet, zehirli olabilir.
Ben de çıkmak isterdim ama maalesef.
Orman çocuğu.
Doktor hanım, kolum böyle de çıkabilir miyim?
Şurada var.
Şurada iki tane var.
Çıkma. Kolunu daha da kötü yaparsın.
Doktor hanım, bunun kolu iyileşecek mi?
Biraz uzun sürecek.
Ay, bir tane aldım. Ver ben kırarım. Şuradan da alabilirim.
Şurada var, şurada. İki tane var.
Oldu. Ben çok acıktım. Bir yemek bulmaya gitmemiz gerekiyor galiba.
Aynen.
Ha? Bu.
Yemek bulmaya gitmiş demek dedikken Yiğit nerede bu arada?
Aynen.
Ben de görmedim.
Bu arada bu arada Yiğit nerede?
Yiğit yoksa başına bir şey mi geldi?
Bir dakika dur. Uzaklaşın. Uzak, uzaklaşın. Uzaklaşın, çok çok önünü kapatmayın. Ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Zehirlenmiş ol olabilir.
Neyse kontrol edeyim.
Zehirlemeyin çeksin. Bir dakika.
Ya da birisi zehirlemiş olabilir.
Benden aklıma
O da var.
Etrafımızı kolaçan.
Evet, sa sadece iki kişi kalması gerekiyor.
Etrafımız galiba düşmanlarla dolu.
Çekilin.
Evet.
El verdi.
Nefes, nefes alıyor. İyi bari.
Nabzı da normal.
Tam gözlerini açtı, gözlerini açtı.
Yiğit iyi misin?
Bir, bir dakika bir durun. Açılma, açılın.
Çığlık sesleri. Bu senin bahsettiğin zehir.
Yakınlarda biri olmuyor.
Zehirli bitki ona, ona değmiş olabilir.
Bir dakika.
Çiçeği elledi.
Ne hangi? Oh.
Bence ilaç verelim.
Ne oldu dedin?
Yiğit, Yiğit.
Meryem'i uyandırmaya çalış. Götür kolunu.
Uzaklardan bir ses geliyor.
Serum taksak mı?
Siz o, siz o...
Serum yok yanımda.
Tamam.
Bence gidelim.
Yiğit hangi bitki?
Benim yanımda
Hangi
Uzaklardan bir ses
serum
serum olacak?
geliyor.
olacak.
Ha bir dakika durun.
Tamam biz bakalım.
Hangi eline dokundun? Hangi eline dokundun Yiğit?
Kuş sesi!
Elini hangi elini? Bu eliyle dokun.
Kuş sesi!
Bu elle.
Nerede?
Bu elini acil bir şey.
Yürü, yürümeye çalışsın, bantı
Duymadın mı?
Hemen biri çabuk çabuk hemen bir
götürelim.
Şuraları o çürüdü olabilir.
tane yaprak koparın gelin.
Çabuk hemen çabuk buraya doğru.
Tamam ben getiririm.
Gelin şu tarafa doğru ilerleyelim.
Bu elini çok sıkmayın.
Hayır, birbirimizden ayrılmamamız
Al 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 al.
Bu elini yaprakla sarmamız gerekiyor.
lazım. Ayrılırsak bir
Ben sana vereyim.
Sen burayı koru, ben buraları.
şeyler şuradan gidebilir. Hepimiz birlikte kalmamız lazım.
Ya canavar çıkarsa?
Ya ya kurt çıkarsa?
Ama şey götürelim bence, çadıra götürelim.
Korkuyorum. Yiğit'i koruyun.
Ay ya dur, kalkma ayağa.
Yiğit bu elini, Yiğit, bu elini kimse değdirme, tamam mı?
Kalkma kalkma sakın kalkma. Ama ben de bileğine dokunma.
Ne doğru bir yere geldik biz ya.
Eline de dokun.
Beyler ben bir şey araştırmaya gidiyorum.
Hayır kalkma kalkma kalkma.
Of of.
Tamam.
Ben altına yaprak.
Birimiz onunla gitsin.
Galiba buradaydı.
Ben gidiyorum onunla.
Buraya dokunma.
Sen git. Kalkma kalkma.
Hayır Eber, gidemezsin.
Kalkma, dinlenmen lazım.
Bu ormanda çok bu halde bitkiler var.
Kafasını şuna koysun, en azından yumuşak.
Bu bitkilerden uzak durun.
Evet, zehirli olabilirler çoğu.
Daha gerek yok. Nasıl bir zehri var bunun?
Yiğit sen
Tedaviyi bulmam gerek.
onu bulmaya çalışacağım şu an.
Konuşmuyor.
Ya büyük ihtimalle şu bitkiye dokundu.
Evet, o bitkiye dokunmuş. Şu elindeki ölçülerle test edeceğim.
Biraz biraz yaprak topladım, kafasının altına koyalım.
Ne ara?
Evet.
Koy hadi.
Bir şey olmuş herhalde.
Yardım, siz gidin yardım edin. Biz Yiğit'le ilgilenelim.
Ha, siz gidin yardım edin. Biz, bizim acil burada kalmamız gerekiyor. Yiğit, Yiğit çabuk.
Yiğit bırakma elini.
Çabuk, sakın sakın yaprak dokunma.
Sakın.
Yaprağa dokunmamaya çalış. Elinden geldiği kadar yaprağa dokunma. Yiğit'in bu eli şu an zehirli olabilir. Kendi, kendini nasıl hissediyorsun? Ben arkada benim.
Daha iyi hissediyor musun?
Biraz daha. Sesli konuşun.
Daha iyisin değil mi? Evet. Bir sorun var mı? Yok. Tansiyon var.
Orada bir at kaldı.
Ben orada atıyorsun. Kafanı kaldır da biraz daha şey koyalım.
Yiğit elinden geldiği kadar.
Silahlı adamlar var.
Silahlı adamlar geldi. Düşmanlar.
Bir pansuman falan mı
Silahlı düşmanlar adamlar geldi.
Pompalı.
yapsak?
Pompalı.
Köprüden geçerken yavaş Köprüden geçerken yavaş geçmeliyiz.
Çok sessiz olmalıyız, sessiz olmalıyız çok.
Durun. Bir fikir buldum.
Ne?
Ne? Ee,
Ne oluyor?
Allah. Onların işareti bu.
Baykuş!
Onların işareti.
Nereden geliyor bu ses?
buldum. Aklıma bir fikir geldi.
Akşam olmaya, gece olmaya başladı.
Bir dakika, bir dakika.
Aklına ne geldi?
Ee, onlara onlara zehirli bir e, nasıl desem ki?
Yemek.
Hayır, onlara zehirli bir tuzak yapacağım.
Tamam.
Nasıl ya? Ben yardım ederim.
Yardım eder misin? Gel.
Ben yardım ederim.
Biz de biz de etrafınızı koruyoruz.
Ben de edeyim. Ama benim elimde pompalı var.
Evet.
Ben sizi korurum.
Size güven. Nereden bitti? Bu ne sesi? Ağaçlardan uzak durun. Ağaçlardan.
Evet arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi oradan kampa gidelim bakalım. Ses, ses çıkarmadan uyuyalım. Yarın sabah çok işimiz var.
Yani şimdi kampa gidelim. Uyuyalım birazcık. Yarın sabah çok işimiz var.